Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bungalov için arkadaşlar valiz hazırlayacağım. Şöyle açalım. Ay. Burada arkadaşlar sadece bir gün kalacağım, bir şey olmaz. İlk öncelikle arkadaşlar makyaj çantası hazırladım. Şimdi içindeki göstereceğim. İçindekileri. Şöyle bir tane arkadaşlar parfüm koydum. Şöyle. Toka koydum arkadaşlar. Belki terlerim diye. Diş fırçamı koydum arkadaşlar. Diş macunumu koydum. Köpüğümü koydum. Hepsini arkadaşlar çok göstermeyeceğim.
Makyaj çantana bakabilir miyim? Çok beğendim.
Tamam. Bir saniye, şuradaki kapağımızı kapatalım. Şöyle.
Oo, gerçekten çok şık görünüyor.
İçinde bayağı rujlar var. Ha, şunu koymayalım şimdi. Arkadaşlar bu da şeffaf rimel. Yani şeffaf. Yani sadece öylesine. Yani sadece böyle düzeltmek için arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar ben kullanıyorum. Evet arkadaşlar gözlüğümü getirdim. Belki güneş alır. Zaten güneş alacak büyük ihtimalle. Şunu da şöyle koyalım. Ya da bunu buraya mı koysam?
Yo, orada kalabilir şimdilik. Yer olmazsa oraya koyarız.
Tamam. Gözlüğümü buraya koyayım.
Gözlüğünü de bence çantanın içine koyabilirsin.
Tamam. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın bir de.
Evet, mutlaka abone olun.
Evet. Bir de arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın.
Çok haklısın.
Şöyle koyayım da. Evet arkadaşlar şöyle bir tane bir şey vardı ya, belki çarşı vlogumda hatırlayanlar vardır.
Bandana çok güzel. Bu çok yakışıyor sana.
Evet şöyle takılıyor.
Ama ters taktın.
Evet. Evet, bunu nereye koyabilirim?
Şimdilik şöyle koy bakalım.
Tamam.
Daha sonra düzgün bir şekilde yerleştiririz.
Evet, bir tane mayom var şöyle.
Evet, mayonu götürüyorsun.
Bu altı.
Doğal olarak çünkü havuzda yüzeceksin.
Bunu şöyle koyalım. Bu da üstü.
Çok güzel.
Hapşamadım.
Çok yaşa şimdiden.
<laughs> Teşekkürler.
Şimdi neler koyacaksın?
Şimdi ikinci mayoma geçelim.
Bu da çok güzelmiş.
Şöyle. Evet, bunu çok seviyorum. Bunu da böyle üstüne koyayım.
Koy bakalım.
Evet. Şöyle yapalım. Bu nasıl ya?
<laughs>
Evet. Şöyle.
Evet, bu da çok güzel görünüyor.
Evet, ben bunu çok seviyorum. Zaten yeni aldık. Üst olarak şunu götüreceğim. Bunu ben çok seviyorum. Ay.
Tam bir rockçı kıyafeti değil mi?
Evet, çok güzel bu. Ben bunu çok seviyorum. Bir de şuralar ama göbeğimi böyle giyerken çok soğuk oluyor.
<laughs> Giydikçe alışıyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Öyle yapalım.
Onu da bu tarafa koyalım. Şöyle yerleştirelim.
Koyalım. Altına da normal şöyle sade bir şey giyeceğim.
Evet, çok güzel.
Şöyle katlayalım.
Bunu da koyalım. Çok güzel.
Şöyle üstüme diğer sabah için yani bunu götüreceğim. Şöyle koyalım. Evet, tamam, bunun altı burada. Elimin altındaymış. Böyle bir şeyimiz. Altımız. Bunu da şöyle üstüne koyayım. Pijama olarak da bu limonlu götüreceğim. Bence bu çok tatlı.
Bence de çok güzel.
Ama yer kalmadı. Üstüne mi koyayım?
Üstüne koyabilirsin bu tarafa.
Bence buraya koyayım. Çünkü burası birazcık daha hafif oldu.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şöyle üstü de limonlu. Ne?
Evet, çok yakışıyor sana bu takım.
Evet yani ben bunu çok seviyorum zaten. Çok da beğenerek aldım bunu. Şöyle koyalım. Arkadaşlar yine yedek olarak böyle bir üst alacağım. Burada arkadaşlar sadece bir gün kalacağız ama bir şey olmaz. Bir tane daha üst.
Üstün bol bol ıslanacağı için bol bol yedek almak lazım.
Evet. Geçen bungalovda şey yapmıştım. Havuz üstüne atlamıştım.
Evet, kıyafetleriyle havuza atlamıştı.
Bir tane şapka alacağım arkadaşlar böyle. Çok güzel bir şapka. Bana da çok yakışıyor. Ay, takamadım.
Çok güzel.
Şu anda bu üstüme çok yakışmaz ama olsun. Bunu da ben de şöyle koyayım.
Tamam.
Ya da şöyle koyayım.
Galiba valizin hazır şu anda.
Evet, hazır. Buraya da tabletlerimi falan koyacağım. Hazır.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Öptüm, bye.